<sighs> Şimdi size birazcık <laughs> çok derinden bir ah çektim. Şimdi size birazcık ruh halimden bahsedeceğim ama öncelikle şimdi nerede olduğumdan bahsedeyim size. Amsterdam'ın göbeğinde Vondelpark'tayız. Daha önceden video çekmiştim zaten, göstermiştim. Şimdi burada birkaç tane Reels çekiyordum. Sonra aklıma geldi ki birkaç gün sonra yeni hayatıma başlıyorum. Ve tabii sizin bundan haberiniz yok. Çok güneş var. Kusuruma bakmazsanız güneş gözlüğümü takmak istiyorum. Birazcık böyle kendi kendime doğayı yaşamak istedim. Ve yanıma neler aldım hep beraber <laughs> bakalım. Misafirimiz var. O Labrador. Görüyor musunuz? Suya girdi. Hoş geldin. Serseri, inşallah burada çırpınmazsın. Aferin. Goed zo. Yanıma bir kadeh şarap. Hey. Goed zo. <laughs> Sahibi el salladı da. Şöyle bir yandan tatlı tatlı şarabımızı içelim. Bu arada bu zamana kadar içtiğim en tatlı şarap bu. Porto değil. Porto bayağı şerbet gibi oluyor. Bu normal şarap. Moscatel Valencia'nın, İtalyan bağlarının bir şarabı. Adına Kalinda diye bir şarap. Görüyor musunuz? Kalinda. Gayet şekerli. Biraz fazla şekerli ama hiç yoktan iyidir. Şimdi hayatımda ne gibi değişiklikler oluyor? Hemen size ondan bahsedeyim. Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki. Bununla ilgili herhangi bir video yüklemedim. Çünkü çok paylaştığım zaman enerjisini kaybedeceğini ve sonucu olumlu olmayacağını düşündüğüm için bu benim hayatımla ilgili değişikliği sizinle paylaşmadım. Yaklaşık 6 ay önce başladı bu serüven. Benim samimi arkadaşlarım var biliyorsunuz. Neden Hollanda vatandaşlık sınavına girmiyorsun, Hollanda vatandaşlığına geçmiyorsun falan. Normal şartlarda 5. ayda benim 5. yılda benim Hollandaca sınavlarına girip bu sınavları geçip ve vatandaşlığa kabul hakkım var. Ama ben şu an 8. yılımdayım Hollanda'da.
Çok böyle bir korkuyordum yani kaybedersem ne olur, işte nasıl olur, halbuki hiçbir şey olmaz ama yine de o özgüveni kendimde hissetmiyordum. En sonunda arkadaşımla konuşurken dedi ki ya bir dene, kaybedersen en azından nasıl bir sınav olduğunu görürsün. Ondan sonra ya sizinle çok iyi iletişim kurabildiğimi zannetmiyorum, o yüzden çıkartacağım gözlüğü. Dedi ki ben bir dene, kazanamazsan bir daha girersin, bir daha girersin. Sonra düşündüm, mantıklı geldi. Yani sonuçta bir kere denesem ne kaybederim? Bu arada 5 tane sınav var. 6 da bir tanesi en son onu anlatayım size. Şimdi yazma, konuşma, dinleme, okuma, genel kültür, Hollanda genel kültürü. Altıncısı da ona dedikleri oryantasyon, Hollanda'ya uyum sağlayabildiğini gösteren, çalışıyor musun, ne yapıyorsun falan ilgili bir portfolyo hazırlamanız gerekiyor. İşte bir özgeçmiş falan gibi böyle yazmanız gerekiyor sayfalarca. Şimdi ilk başta sınava girdim. Tam olarak hangilerine hangi zaman girdiğimi hatırlamıyorum ama 2-2 girdim her sınava. Sınav başına 50 euro ödüyorsunuz. Toplamda 5 sınava girdim. Bir sınava girdim. Sonuç olumlu, geçtim. Halbuki ben denemek için girmiştim o sınavı. Tabii bunun heyecanıyla çok keyiflendim ve bir umut geldi içerime bir umut düştü. Ondan sonra öbür iki sınava girdim. Öbür iki sınavdan da geçtim. Anlatamam size içimdeki heyecanı. Yani tek seferde Hollandaca sınavına giriyorum ve hepsini geçiyorum. En son artık Hollanda tanıma sınavıydı sanırım, yanlış. Yazma sınavıydı en sona kalan. Yazma sınavını verdim. Ötekilerin sonuçları bir iki hafta içerisinde açıklanırken bu yazma sınavı 1-1,5 ay sürdü. Dedim ki tamam, kaybettim herhalde, bunlar oyalıyorlar beni. Yazmanın da cevabı geldi. Geçmişim. İnanabiliyor musunuz? Yıllardır korktuğum, omzumda kocaman bir yük olan Hollandaca sınav, Hollanda'ya adaptasyon sınavı, Staatsexamen deniyor burada. Ve hepsini geçtim tek seferde. Ondan sonra bu ONA dediğim oryantasyon sınavı da sınavına da muaflık istedim. Çünkü ben geldiğimden beri çalışıyorum. Son zamanlarda da biliyorsunuz 3 yıldır, 3,5 yıldır diş doktoru asistanlığı, prevensi asistanlık yapıyorum. Yani diş temizliyorum falan bayağı. O yüzden de sigortalı çalışıyorum. Hem de fast sigorta. Fast sigorta ne demek? Sınırsız sözleşme imzalıyorsunuz. Yani iş yerinde patron seni çıkartamıyor iş yerinden. Eğer iş yerinden çıkartırsa 2 sene boyunca senin maaşını ödemek zorunda. O yüzden benim fast kontratım olduğu için de işler bir tık daha kolay oldu. Ondan sonra dediler ki Biz bu evrakları Immigration Office'e yollayacağız, IND'ye. IND artık son kararını verecek. Onay mı verecek, red mi verecek bekleyeceksiniz. Bunun için yaklaşık 6-9 ay ile 1 sene arasında değişiyor bu süreç arasında. Tabii ben bir heyecanlandım, böyle bir umutsuzluk, her şeyi hallettim. Her şeyi düzene koydum. Şimdi ya göçmenlik bürosundan negatif sonuç gelirse itirazlar, mahkemeler, bir sürü şeyle uğraşacağım falan diye düşünüyorum kafamdan. Bu arada da Tayland'da tatildeyim. Bir mail gelmiş, hiç farkında değilim. 1 Şubat'ta gittim, 6 Şubat'ta gelmiş mail. Maili bir açtım ki Immigration Office vatandaşlığınızı onayladı. Şimdi Yüce Majesteleri Kral'a yollayacağız ve kralın onaylamasını bekleyeceğiz. Şimdi Immigration Office onayladı dedikten sonra bende inanılmaz bir heyecan bastı. Bu arada sınavı geçtikten sonra bütün belgelerle birlikte belediyeye başvurdum. Haarlem Belediyesi'ne gittim. Hepsine başvuru yaptım. Ondan sonra dedi ki bana eğer onaylanmazsa ödediğiniz para iptal olacak. Yaklaşık bir 970 euro para ödedim. Dedim ki yapacak bir şey yok. Sonuçta ben buna mecburum bu yoldan geçmeye. Her neyse lafı uzatmayayım. O da onaylanınca o param da yanmamış oldu. Sonra krala yolladılar. Kral da imzasını attı. Ondan sonra bir mail daha geldi. Bu mailde de diyor ki Sayın Majesteleri, Yüce Majesteleri imzaladı sizin vatandaşlığa geçişinizi onayladı. Ondan sonra artık şu an belediyeden randevu seremoni yapacaklar. Vatandaşlığa geçiş töreni yapacaklar belediyede. Korona zamanında yapmamışlardı. Dilim damağım kurudu. Korona zamanında yapmamışlardı. Şimdi tekrar yapmaya başlamışlar. Böyle bir tören yapıyorlar. Kısmetse onu da çekeceğim size. Göreceksiniz. Bugün günlerden pazar. 3 gün sonra yani çarşamba günü benim yemin törenim var. Çok heyecanlıyım tabii. İşin enteresan kısmı bu zamana kadar hep böyle Türk vatandaşlığını kaybedersem ne olayım, Hollanda vatandaşı olacağım işte ne gerek var Türk vatandaşlığına falan böyle kendi içerisinde böyle bir sitem içerisindeydim. Halbuki ben Türklükten çok gurur duyan, mutlu olan bir adamım ama yaşam standartı olarak Hollanda Avrupa vatandaşlığına geçersem daha mutlu olacağımı düşündüm hep. Ki sonuçta bunu gerçekleştiriyorum Allah'ın izniyle. Ama yumurta kapıya dayandı ve iş başa gelince ve şu an Türkiye vatandaşlığından çıkıyor olmak, bir sene içerisinde Türk vatandaşlığından çıkmazsam eğer Hollanda vatandaşlığım iptal olacak. Hollanda'da çifte vatandaş olma kanunu daha çıkmadı. Şöyle var. Eğer Hollandalı birisiyle evliyseniz çifte vatandaş olma şansınız var.
Ama Hollandalı vatandaşı olan birisiyle evli değilseniz, tek başınıza aldıysanız oturumunuzu tek vatandaşlık seçme hakkınız var. O da Hollanda vatandaşlığını seçiyorsunuz bu kadar sıkıntıları geçtikten sonra. Bir sene içerisinde Türk vatandaşlığından çıkmak zorundayım. Eğer çıkmazsam Hollanda vatandaşlığını kaybediyorum. Böyle bir seçenek sundular bana. Ben de mecburen çıkmak zorunda kalacağım Türk vatandaşlığından. Çoğu arkadaşım diyor ya çık ne olacak işte ne gördün Türk pasaportundan bu zamana kadar, ama bu öyle bir şey değil. Yani tabii ki Avrupa'da standartlar çok daha yüksek, her şey çok daha güzel ama bu zamana kadar sahip olduğunuz kimliği kaybediyorsunuz birdenbire, başka bir ülkenin kimliğine sahip oluyorsunuz. Bu birazcık böyle hem gururumu kırdı, yani şu anki iç duygumu söylüyorum. Hem böyle biraz kırıldım. Böyle bir şey, bütün her şeyim, çocukluğum, her şeyim bir anda yok olacakmış gibi hissettirdi bana. Bendeki hissettirdiği duygu bu. Ama tabii ki standartlarım daha yüksek bir pasaporta geçiyorum. Bu da Avrupa'nın ilk 5, en öncelikli 5 pasaportundan bir tanesi Hollanda pasaportu. O yüzden birçok ülkeye vizesiz gidebilme şansı, birçok ülkede yaşama ve çalışma şansı. Şu an benim oturumumla sadece Hollanda içerisinde çalışma ve yaşama söz konusu. Her yere seyahat edebiliyorum. Hollanda oturum ve kimlik kartımla Avrupa'daki her yere gidebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ama çalışma ve yaşamak için sadece Hollanda'da kalabiliyorum. Başka ülkeye gidemem. Ama eğer Hollanda vatandaşı olursam dünyada aklınıza gelebilen bütün ülkelerde yaşayabilirim, çalışabilirim ve bunun için özel bir izne ihtiyacım olmayacak. Bu benim için inanılmaz güzel. Yani mesela İngiltere buradan 4 saat trenle, Hollanda'dan biniyorsunuz trene, 4 saat sonra İngiltere'desiniz ve vize gerekiyor. Kanada, Amerika vize gerekiyor. Ama Hollanda vatandaşı olduktan sonra bu vizelere ihtiyacım olmayacak. Neyse, benim için bir sürü alternatif güzellikler gelecek. Bir yandan içim buruk, bir yandan çok mutluyum ve bu mutluluğumu her şeyden önce sizinle paylaşmaktan büyük gurur duyuyorum. Çünkü beni takip eden arkadaşlarım varsa, buraya gelmek isteyen, buranın vatandaşı olmak isteyen, neler yapılması gerektiğini, bunların hepsini tek tek video çektim. Stop and stop, ne yaptım da nasıl oldu gibisinden. Bundan önce paylaşırım muhtemelen onu, görürsünüz. Ya da bundan sonra paylaşırım. Hani bunu bilinçli bir şekilde izlersiniz. Hepsini çektim. O heyecanlarımı falan. Şimdi yemin töreninde şöyle olacak. Yemin töreninde gideceğim. Şu an dün sistemde baktım. Screenshot yaptım. Uyruğum Türk yazıyor.
Yemin törenine gittikten sonra akşam saat 12'den sonra artık uyruğum Hollandalı yazacak. Bunu da heyecanla bekliyorum. Şu an screenshot yaptım ona. Türk olanı son kez göreceğim çünkü. Artık bir de 12'den sonra screenshot yapacağım Hollanda uyruğuna geçtikten sonra. Daha sonrasında anladığım kadarıyla bir hafta içerisinde belediyeye gidiyorum, randevu alıyorum. Belediyeye gidiyorum randevu aldıktan sonra. Diyorum ki ben kimlik kartımla pasaportumu istiyorum. Hollanda kimlik kartı ve Hollanda pasaportu tabii ki. Onlar da 2 hafta içerisinde bütün evrakları hazırlayıp benim yeni pasaportumu ve yeni kimliğimi benim evime yolluyorlar ya da ben gidip lokasyondan alıyorum. Onların olduğu yerden alıyorum. Bakalım. İnanılmaz heyecanlıyım. Güzel dileklerinize ihtiyacım var yeni hayatımda, yeni kararlarımda hep beraber olmak beni çok mutlu ediyor. Sizinle bunları paylaşıyor olmak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Umarım siz de birazcık feyiz alırsınız istiyorsanız. Sorular da sorabilirsiniz aşağıda, nasıl yaptın abi, nereye başvurabiliriz, ben de Hollanda'dayım, nasıl yapabiliriz? Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim sizlere de. Öyle yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben Firat Cagla. Yeni bir ben doğuyor. Şerefinize.